İnsan beyninin sadece %10'unu kullanıyoruz. Ah bir de geri kalanını da kullanabilsem. Üniversite sınavında 258 almaktansa 499 alırdım. Hatta %100'de telekinezi falan gizli güçlerim olurdu. Sen de böyle düşünüyorsan merak etme, yalnız değilsin. Çünkü bu öyle yaygın bir safsata ki kitaplarda, filmlerde falan geçiyor. Lucy filmini hatırla. Ama gel bu bilgiye biraz daha yakından bakalım. Gerçekten sadece %10'unu mu kullanıyoruz? Sorunun kısa cevabını arıyorsan hayır, tüm beyni kullanıyoruz. Kanala abone olup videoyu beğenirsen güzel olur. Yapmazsan da canın sağ olsun. Devam edelim. Şimdi bu efsane nereden çıktı? İlk %10 efsanesi 1800'lü yılların sonlarına dayanıyor. O zamanlar insan beyni hakkında çok az şey biliniyordu. Beynin sadece belirli bölgeleri iş yaparken diğer bölümleri bunlar herhalde çalışmıyor demişlerdi. Bilmedikleri şey ise çalışmıyor dedikleri bölgelerin işlevlerini o zamanlar çözememişlerdi. Bu fikir o kadar çok yayıldı ki Instagram'da kaydırdığım motivasyon videolarında, kişisel gelişim kitaplarında ve benim de bu bilgiyle karşılaşmamı sağlayan Limitless ve Lucy filmlerinde beynimizin tamamını kullansak süper bir şey olurdu fikri kafamıza işlendi. İlk filmi izlediğimde bana da mantıklı geldi. Sonuçta bilinçaltı diye bir şey var. Orayı falan kontrol edemiyoruz. O zaman beynimin hepsini ben kullanamıyorum. Nefes alırken, kalp atarken falan otomatik pilotta. Nefes al, nefes ver. Nefes al, nefes ver. Hop, kontrol bana geçti. <laughs> Lan ben hep bunu mu düşüneceğim? Beynin tam kontrolü sandığım kadar güzel değilmiş. Gerçek şu ki beyin son derece aktif bir organ. Yani dinlenirken bile beynin %80 oranında aktif durumda. Uyurken bile çalışıyor. Zaten çalışmasa uyurken nefes alıp verme, kalp atımı falan nasıl olsun? fMRI gibi beyin görüntüleme cihazları ile yapılan taramalarda insanlar konuşurken, bir şeyler düşünürken, hareket ederken beynin farklı farklı bölgeleri aktif hale geliyor. Şunu da anlayalım. Vücut enerji harcamasının yaklaşık %20'sini sadece beynimize gidiyor. Yani %90'ı kullanılmıyor olsaydı bu kadar enerjiyi neden harcasın ki? Zaten evrimsel süreçte de kullanılmayan organlar körelerek yok oluyor. Yani kullanılmayanlık bir kısım varsa o da maliyet açısından yok olurdu. Ayrıca beyin bizim bile farkına varmadığımız pek çok şeyi otomatik olarak yapıyor. Yani duygular, hareket, hafıza, enzimler, sinir sistemi gibi farklı farklı alanlarda tamamı aktif ve işlevsel olarak kullanılıyor. Neden hala %10'luk kısmı kullandığımıza ve geri kalan kısmının kullanılmadığına inanılıyor? Çünkü benim içimde %90'lık gizli potansiyelim var. Henüz açığa çıkmadı o. O yüzden üniversite sınavında 258 aldım diyebilmek için. Bu insana umut ve başarısızlıklar için kolay bir bahane sunuyor. Bu da kişisel gelişim videoları yapanların işine geliyor. Beyninin gizli bölümlerini aç, potansiyeline ulaş. Halbuki gerçek şu, beynin çalışmayan bir bölümü yok. Biz onu nasıl kullanırsak o bölümler o kadar gelişir. Filmler bu efsaneye bayılıyor.
Ben de hayal edince seviyorum. Lucy filmini izlediğimde her ne kadar Scarlett Johansson'ı görüp de izlesem de beynini %100 kullanmaya başlayınca zamanı kontrol ediyor. Nesneleri hareket ettiriyor. Olağanüstü yetenekler kazanıyor. Limitless da aynı şekilde bir hap ile zihin kapasitesini arttırıp adam para kazanıyor. Gerçek hayatta olsa keşke. Kolay yoldan beynini arttırıp para kazanma işi.
Do you want to see what my cat
Gerçi o zaman da bu hap yayılır, herkes para kazanır, paranın bir değeri falan kalmazdı yani. Yine şu ankiyle aynı gibi bir şey olurdu. Bu hap sadece bende olsun, başka kimsede olmasın. Bu fikir eğlenceli mi? Evet. Peki gerçek mi? Kesinlikle hayır. Düz mantık. Gerçekten beynimizin çoğunu kullanamıyor olsaydık beyin hasarı yaşayan biri %90 oranla boş bölgeye denk gelirdi ve hiçbir şey olmazdı ona. Ama en ufak bir hasar bile beyinde konuşmayı, hareketi, hafızayı etkiliyor. Bu bile bunun bir safsata olduğunu kanıtlıyor. Bilimsel verilere göre nörolojik araştırmalar beynin fonksiyonlarını detaylı bir şekilde haritalandırdı. Motor korteks, duysal alanlar, prefrontal korteks, biraz böyle konuşayım da havalı gözüksün. Her biri farklı görevlerde. fMRI, PET gibi görüntüleme teknikleri beynin hepsinin çalıştığını açıkça gözlemleniyor. Mesela sadece yürümek için bile bir düşününce beyin içinde pek çok alan aktif olması gerekiyor. Denge, kas komutları, çevre algısı vesaire vesaire. Hepsi ayrı bölgelerde. Demek ki sıradan bir hareket bile beynin bayağı büyük bir kısmını aktif hale getiriyor. Sabah kalkıp bir kahvaltı hazırladığını düşün. Gözlerinle mutfağı algılıyorsun. Görsel korteks. Ellerinle buzdolabına uzanıyorsun. Motor korteks. Menemen mi yoksa sucuklu yumurta mı yapacağına karar veriyorsun. Prefrontal korteks. Ocağın altını açıyor ve tava sıcak mı soğuk mu diye kontrol ediyorsun. Duyusal korteks. Bunların hepsi aynı anda gerçekleşiyor. Bunların sadece beynin %10'u ile yapılmasının mümkünatı yok. Sadece %10'u olsaydı Rick and Morty'nin bir bölümündeki içinden spagetti çıkan et adam gibi bir şey olurduk. Beynin her alanı önemli bir göreve sahip ve biz onun tamamını kullanıyoruz. Sınavdan yüksek almak için %90 daha potansiyelim var. Bahanen kalmadı değil mi? Ama iyi haber şu ki hala yüksek alabilirsin.
72 变左边的变有四个字的口诀，第一个字坡下边，第二个字坡的下边，第三个字坡 他的左边，第四。
Beynini geliştirebilirsin. Daha iyi odaklanma, daha hızlı öğrenme, yaratıcı düşünce, hafıza vesaire vesaire. Çeşitli yollarla bu becerileri geliştirebilirsin. Mesele bahanelerin ardına saklanmak değil. Mesele beynini nasıl kullandığın.